Evet, art, Perşembe günleri açık olan pazar artık her gün açık. Yer neresi? Yer belediyenin altı. Bakın hem oradan giriş var hem buradan giriş var. Dolayısıyla
Ama yoksa da şimdi ben buradan gelene kadar herkese dedim ki
evet, eski adıyla Kadınlar Pazarı, şimdiki adıyla Perşembe yaptılar. Aslında cumartesi pazarıydı. Bu pazarda şu anda her gün açık artık. Yani haftanın bir günü değil, her gün yerel e, olarak açık. Süt kaç para? Yoğurt mu bunlar? Kaç para yoğurt? yüz yetmiş. Aa, Sakarca değil mi bu? Ne kadar bu? Sakarca yirmi beş. Yumurta ne kadar? altı lira. E, hadi gözün aydın.
Ne?
Buraya hallettiniz de.
Etmedik daha dur.
Niye etti ya ya? Haftanın her gün dedi. Sen beni hatırladın mı?
Yok.
Ben sitenin oralarda size zart zurt ederlerken gazeteciyim ben ya.
He.
Bunları niye orada mağdur ediyorsunuz, niye yapmıyorsunuz dedik.
Ya bundan beri söylüyoruz da bizi dinleyen yok ki.
Niye? Şimdi her gün açık diyorlar ya.
Her gün açık, haftada bir gün geliyorlar, onu oraya atıyorlar, onu oraya kaya çok burada.
Ama siz haftanın yedi günü buradasınız değil mi?
Burayı istemiyorlar bak. Burayı şimdi mezar gibi diyorlar. Kadınlar burayı beğenmiyor.
Ha, tamam.
Açık bir yer istiyorlar, aydınlık yer istiyorlar. Şoförün arkası olacakmış, cam kenarı olacakmış.
Oo, o, o, o da olmaz yani, yok.
Anladın mı? Onlar öyle diyor. Oraya bizi de tutup tutup atıyorlar, bura bizim, şurası sizin. Biz de sabit yer istiyoruz.
Ha,
Dört kişi sabit yer istiyoruz dedim.
tamam, anladım.
Ha, her gün gelmezsen diye iptal edeceğim diyor bana. Ben gelmesem dört arkadaşız dedim.
Tamam.
Birbirimize idare ediyoruz.
Tamam. Şey, mevzu şu.
Ha.
Burada kim erken gelirse istediği yeri aldığı için yer belli değil. Bu sefer de ilkokul talebesi gibi.
Kim erken gelirse değil öyle diyorlar ama. Burada, buranın arkadaşları bura benim diyor. Boğazın kapısına getirmiş oluyor.
O zaman burayı burayı şimdi şey yapsınlar size demek ki.
Daha burayı dinlemiyorlar. Kişiyi ayrıca.
Herkesin, tamam. Herkese yerini koysun. Tamam, çok iyi olur. Evet. Şimdi yer kavgası çıkıyor diye yer kavgası. Ihlamur ne kadar?
Ne?
Ihlamur yirmi.
yüz lira.
Ha, yüz lira kilosu.
yüz lira. Çok güzel ama çiçeğim.
Şey, paketi mi yüz lira?
He peki he.
Bir tane şu yüz lira.
He.
Tamam. Ben yayın yapıyorum da şey, millet duysun da gelsin diye biraz şey ya.
Tamam.
<clears throat> Kivi ne kadar?
üç kilo yüz lira, kırk lira.
Bu yüz lira.
üç kilosu.
Bu küçüğü kırk lira, büyüğü yüz.
Bu otuz beş, bu kırk.
He, sağır duymadığını uyduruyor ya. Anladım.
Nerede yayın yapacaksınız?
Ben şu anda e, Ordu Kent Gazetesi diye yap, yapıyorum.
Gazetede.
Canlı yayında. Şimdi hiç olmazsa şey olsun, herkesin yeri belli olsun, herkesin şey müşterisi olsun.
Evet, aynen.
Şimdi tam tam açıldığı bilinmiyor. Hep Perşembe günü sanıyorlar.
Bilinmiyor abi bak. Buranın reklamı nasıl olacak?
He?
Bak yine söylüyorum. Bir araba tutulacak, o ister gibi bütün ordu dolaşılacak. Hepsi yarım saat.
Anladım.
Ondan sonra buranın bak bura merkezi yeri olmama gibi şansı yok.
Tamam. Bir de
Bak görüyorum hep öteberimiz duruyor. Kimse yok. Yazık insanlara, günah.
evet.
Bak şunu biz var ya üç dört kişi bir gün akşama kadar ancak topluyoruz. Bak ekmeği dikmeyi boş verdim. Sadece toplaması.
Ha. Bir dakika. Burada bir de şöyle bir şey var. Duymadıkları için vatandaş o zaman belediye bir yayın yaptırsın birkaç defa.
Evet, duymadıklar tabii ki. Bir yayın yapacak, araba tutacak, Tarıh'ından, Öceli'den, şeyden, e, Şahincili'den, Rus pazarının oradan böyle bir ordu yarım saatte dolaşacak.
Televizyonlardan, gazetelerden.
Diyecek ki Altın Ordu'nun altına pazar açılmıştır diyecek.
Anladım.
Sadece bu bitti.
Tamam. Artık her gün eskisi gibi.
Ama o zaman da gelmezlerse ha, o zaman deriz ki kaderimiz bu.
Tamam.
Kaderimiz bu.
Tamam. Tamam. Ben şimdi yayınlayınca duyacak başları. Süt ne kadar? Süt yüz yetmiş. Anladım. Tamam, yüz lira bir de yetmiş lira.
Evet.
Tamam.
Süt yoğurt abi.
Ha, süt yok mu?
Süt de var da bitti.
Ha, anladım. Süt yoğurt yüz yetmiş lira pazarda. Salatalık ne kadar? yirmi beş. Hmm. Bir göstereyim şöyle. Abi Carrefour'da kırk lira elli lira bu ya. Evet. Bunlar sizin hep. Tamam. Ee, Perşembe günleri açık olan, aslında eskiden cumartesi pazarıydı burası ama şimdi Perşembe günleri açık idi. Şu anda haftanın her günü açık. Bakın. Haftanın her günü açık. Maydanoz ne kadar?
Maydanoz on lira.
on lira. Yumurta?
Yumurta altı lira.
altı lira. Pazarın durumu bu. Arkadaşlar e, tuvaleti var. Şimdilik ücretsiz. Ben e, eleştiri hakkım saklı kalmak kaydıyla beğendim. Gerçekten beğendim. Ha, neyini beğendin diyeceksin. Bunun açılmasını beğendim. O yüzden e, Sabah kaçtan kaça kadar açık biliyor musunuz? sekizden altıya kadar açık. Bakın burada hep yerel cevizler var. Kaça ceviz? iki yüz. Şimdi pancar, patak ne ararsan var. Sabah sekizden akşam altıya kadar açık. E ne de olsa sucuyuz. Hoşça kalın.